Kadir Gecesi'ni size arz edecek değilim. Onu ne güzel fezail ve fevadiliyle mübarek hocalarımız naklettiler, edecekler. Daha Allah uzun ömür versin. Kent sene onlardan dinleyeceksiniz. Ama ben bir mübarek günün, bir mübarek gecenin satı mailinde bulunmanın hakkını vermek için ya ona giriş noktasını tutmuş bulunuyoruz veya çıkış noktasını tutmuş bulunuyoruz. Dilerim bu gece ve yarınki gece olsun. Siz ciddi bir metafizik gerilimle onu yakalayın, onu tam halledin, ondan tam istifade edin, tam sağın, sütün damlasını bırakmayın Kadir Gecesi'nin memelerinde. Emin emebildiğiniz kadar zerresi kalmasın. Öyle doyun ki bundan sonra kıyamete kadar bir yudum süt almasanız, feyizden, feyzi akdesten, mukaddesten bir yudum süt almasanız, manevi hayatınızın devamı için yetsin size o. Öyle emin, öyle değerlendirin. Bir vesileyle arz etmiştim. Mümin yapacağı her şeyi veda ediyor gibi yapmalı. Hazreti Sadık-ı Masduk'un, Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem hayatı yaşadığı gibi yaşayın. Ne olur, ne olmaz deyin. Önümüzde bir gece var. Böyle bir gece bir daha ya nasip olur ya da olmaz. İyisi mi? Nasip olmaz diye hesabımızı ona göre yapalım. Yapalım, onu öyle değerlendirelim. Öyle bir Kadir Gecesi değerlendirelim ki, eğer şu ana kadar hayatımızda böyle bir Kadir Gecesi değerlendirmediysek, bir kere hayatımızda Kadir Gecesi değerlendirmiş olalım. Bir kere değer bulsun. Kadir zaten takdir demektir. Kadir, Allah'ın sizin hakkınızda yapacağı takdirler. İster, ister kader defteri olsun, kader kitabı olsun. İsterse takdir bakışı olsun. Ama takdir bakışları, takdir bakışlarıyla karşı karşıya gelir, iç içe girer, mütekabil hale gelirse o zaman istifadeli olur. Yani siz kadir şinas olarak hareket ederseniz, kadri bulmuşluğu çok iyi değerlendirirseniz, kadrin kadrini bilirseniz Allah kadri hakkınızda kadir yapar.
Kadir şinaslığa bağlıdır. Onun için koca imam, İhlas imamı Ebu Hanife der ki, Kadir Gecesi senenin üç yüz altmış beş günü içindedir. O senenin her gecesini kadir bilenlere bağrını açar, gel ben seni bekliyordum. Nitekim sen de beni bekliyordun. Her gece zulmet eteklerini insanlığın başına saldığı zaman ben ağımı gerip sizi bekliyordum yakalamak için. Siz de beni bekliyordunuz. Ve şimdi beklemeler iç içe giriyor. Kadir sizi bekliyor, siz de Kadir'i bekliyorsunuz. O Kadir bilmişlerin gecesidir. Kadir şinasların gecesidir. Ama öyle düşünüyor, öyle bir zan besliyor. Daha doğrusu öyle bir zan besleme lüzumunu duyuyorum. İnşallah siz hayatınızın her gecesine aydınlık alemden iki rekat teheccüd namazı, bir vitir namazı, hiç olmazsa bir yatsı namazı ve arkasından sabah namazını eda niyeti eklemiş, o gecenizi aydınlatmışsınızdır. Geceyi ihya etmiş sayılırsınız. İhya ettiğinizden dolayı da Kadir Gecesi'yle inşallah buluşacağınız gecede o muarefe gösterecek, size tanış çıkacaktır. Siz de her gece ihya ettiğiniz için onu tanıyacaksınız. Tanıyacak ve o geceyle inşallah birleşecek, bütünleşecek ve tam istifade edeceksiniz.
Kadir Gecesi bir takdir gecesidir. İyi teveccühlere Hakk'ın hakkımızda güzel takdirlerde bulunduğu bir gecedir. Kadir Gecesi kadri bilinmesi gerekli olan bir gecedir. İki üç asırdan beri bu toplum içinde kadri bilinmesi gerekli olan nice şeylerin kadri bilinmemiştir. Değerler ve kıstaslar alt üst olmuştur. Büyük bir zatın dediği gibi zulüm başına adalet külahını koymuş, adalet başka türlü gösterilmiş, hak başka şekilde gösterilmiş, nahak başka şekilde gösterilmiş, ahlaksızlık ahlak gibi gösterilmiş ve ona hürriyet urbası giydirilmiş, her şey hasılı alt üst olmuş. İhtimal ki başkalarının çok iyi değerlendirdiği, kadrini bildiği Kadir Gecesi de belli bir dönem Kadir naşinasların elinde kadri bilinmeden her sene bir kere geldi, geçti. İnsanlar onu bir ayın bir gününde aradılar. Aslında o Ebu Hanife'nin noktayı nazarından bütün sene aranması gerekli olan bir geceydi. O bütün sene aranacaktı. Ramazan'ın içinde mi, dışında mı? Sonra bir gece bir köşede kıstırılıp yakalanacaktı.
Siz onu isterseniz bu gece sizin orucunuza göre Ramazan-ı Şerif'in yirmi yedinci gecesi kıstırabilirdiniz bir yerde, bir noktada. Ama o yirmi yedinci geceye gelinceye kadar her geceyi kadir bilip, her geceye kadir havasıyla açılmak iktiza ederdi. Her geceye bir kere yelken açmak icap ederdi. Her gecenin sahillerini aramak icap ederdi. Her gece o gecenin üçte biri geçtikten sonra Hakk'ın semai dünyaya teveccüh buyurup, yok mu benim için kalkıp ibadet edecek, yok mu istiğfar edecek, yok mu bana teveccüh edecek, yok mu bana dua edecek dediği zaman, ki diyor her gece, lebbeyk ya Rabbi ben varım demiş, gecelerde, karanlık gecelerde aydınlık aramış ve nefsinden kaçmış hakkı aramış, bedeninden kaçmış ruhu aramış, Allah'ı aramış, Hakk'ın hoşnutluğunu aramış insan, Kadir Gecesi kaçsa, senenin üç yüz altmış beş gününde bir yerde saklanmak istese bile, Allah onu kıskıvrak yakalar, onu her gece aramışların karşısına çıkarır. İsterse Ramazan'ın yirmi yedinci gecesi çıkarır, isterse başka bir gece çıkarır. Önemli olan mesele, gecenin kadrinin bilinmesi, ona karşı vefa hissiyle inanan fertlerin gerilmesidir. Dilerim inşallah bu cemaat, daha büyük şeylere namzet olmaya hazırlanmış, soyunmuş bu cemaat, Kadir Gecesi'nin kadrini bilmek için hazırlanmış, bugüne kadar şu köşe senin, bu köşe benim demiş, elli defa başka gecelerin kapılarını vurmuş, elli defa başka gecelerin eşiklerine kafasını koymuş ve Ramazan'ın yirmi yedinci gecesi son defa Hakk'ın kapısının eşiğine başını koymak üzere camiye koşmuş, büyük hünkâr Fatih Sultan Mehmet Hazretlerinin caminin kubbesinin altında toplanmaya koşmuş, his saatisi alışverişine girmiş. Rabbim ciddi kazançla evlerimize dönmeye bizi muvaffak eylesin.
Siz de ben de Allah'ın rahmet deryasına doğru benlik yelkenimizle o deryaya doğru sonsuz istikametinde onun rahmetini, mağfiretini talep etmek üzere açılmaya çalıştığımız şu dakikalarda Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'f anni fa'f anna diyoruz. Allah'ım sen affedensin, sen kerimsin, affı seversin. Kıtmiri, kıtmiri de affet, lütfedip, tenezzül edip kıtmiri dinleyenleri de affet.
Kıtmir'i dinleyen tenezzül edip hocaları, imamları, müezzinleri, müftüleri de affet. Büyükleri de affet, küçükleri de affet. Zira sen en çok affı seviyorsun. Affedenleri de seversin. Affet, affeyle, affına mazhar eyle. Siz de inşallah bunu söyleyin. Ve ben bir hususa daha dikkatlerinizi istirham edeceğim. Kadir Gecesi senede bir kere olur. Rast getirme de çok zor olur. Gönül ibresi hassasiyetle onu araması lazım. Ararsa bulur. Men talebe vecedde vecede. Arar ciddiyet gösterirse erer, bulur. İnşallah arayın, ciddiyet gösterin, bulursunuz. Bugün olmasa yarın. Ama dedim size, başkalarının ütopyalarda aradıkları huzurlu dünya, dünyayı ben sizin tertemiz sinelerinizde görüyorum. Tertemiz düşüncelerinizde görüyorum. Kampanella demir parmaklıklar arasında güneş devletiyle ütopya yazıyor. İnsanlığın huzur çizgilerini orada sergiliyordu. Eflatun Cumhuriyeti ile onu anlatmaya çalışıyordu. Farabi el-Medinetül Fazıla ile ona destan kesiyordu. Fakat bütün bunlar satırlar arasında sıkıştı kaldı, öldü gitti, söndü ve kayboldu. Arkadan gelenlere hiçbir şey bırakmadı. Çünkü başkalarının ütopyada aradıklarını realite planında bizzat temsil etmişti. Bu Hazreti Muhammed Mustafa idi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Binaenaleyh onu Muhammediler ahlakta temsil edecekler. Başkalarının ütopyalarda aradıklarını Allah'ın inayet ve keremiyle siz temsil edeceksiniz. Problemler sizi bekliyor. Ben minnacık bir iş için, bir kıtmire kadar bir iş için, şurada huzurunuzda üç beş laf edeyim diye o kadar sancı çeker, el açar dua dua yalvarır. Yalvarır ve yakarır. Ne olur bahtına düştüm Allah'ım, azametine sığındım Allah'ım, ümmeti Muhammed'i benimle ihfal etme dersem, siz dini mübin İslam için yalvaracak, yakaracaksınız. Fitne ateşlerine bakıp yalvarıp yakaracaksınız. Dünyanın dört bir yanında kafirin ve zalimin senin dindaşına, senin soydaşına, Neronların, Şeddatların, Nemrutların reva görmediği en zalimane, en gaddarane şeyleri reva görmesine karşılık siz de Kadir Gecesi'ni kadir bilen insanlar, kadir şinas insanlar gibi değerlendireceksiniz. Diyeceksiniz ki Allah'ım bir gece işittik. İşittik ki bu gecede sen birileri bin yapıyormuşsun. Bu geceye bir kadir atfetmişsin. İşittik ki kadrin kadrini bilenleri sen takdir ediyormuşsun. Kadrin kadrini bilme niyetiyle Küçük dua dağarcıklarımızla senin kapına geldik. Azametine sığındık, bahtına düştük. Dünyanın dört bir yanında ümmeti Muhammed'e zulmü reva görenlerin hakkından gel Allah'ım, sana havale ediyoruz. İki rekat namaz kılın, hacet namazı kılın. Dua mecmuasında vardır. Onun icaplarını yerine getirin. Allahümme ya Alim ya Halim diye dua edin. İcaplarını yerine getirin. Başınızı yere koyun ve sonra da ümmeti Muhammed'e kötülük düşünen, Kur'an'a kötülük düşünen, Hazreti Muhammed'e kötülük düşünen, size kötülük düşünenleri, kabili ıslah olanları Allah'ın affı keremine havale edin. Yılan gibi zehirlemekten lezzet alan, vicdanı tefessüh etmiş, canavar gibi parçalamaktan zevk alan, vicdanı tefessüh etmiş kimseleri de Allah'a havale edin. Allahümme aleyke bi'adaik ve a'dai Muhammedin ve a'da'il İslam ve a'da'il Kur'an ve a'dai nadeyn. Allah'ım senin düşmanlarını, Hazreti Muhammed'in düşmanlarını, Kur'an'ın düşmanlarını, ümmeti Muhammed'in düşmanlarını sana havale ediyoruz. Allah'ım bütün düşmanlarınızı, düşmanlarımızı, Allah'ım birliklerini ve düzenlerini boz. Allah'ım paramparça eyle. Allah'ım birbirlerine düşür. Allah'ım birbirlerinin birbirleriyle canlarını yak. Allah'ım ümmeti Muhammed'e felah ihsan eyle ve necat ihsan eyle. Bu bir beddua değildir, bir havaledir. Siz de havale yapın. Ümmeti Muhammed'e kötülük yapanları havale yapın. Allah hadlerini bildirsin ve iflahlarını kessin. Çünkü kalp taşıyanların artık dayanacakları hal kalmamıştır.